Ah. Yo. Biz beyaz şapka, geceyi aydınlatırız. Sistemi savunuruz, düşmana darbe indiririz. Kodla konuşuruz fakat kötü yoldan uzak. Güvenlik duvarı biziz, durdururuz her sızmayı vak vak. Klavye tık tık, ekran ışığı sabahı. Hedef açıkları kapatmak değil, çalmak malı. Pentest sahne, etik kurallar elimizde, rapor hazır. Hatayı bulduk, düzelt gitsin şimdi. Bug bounty avı, barının içinde hazine. Sözümüz net, zarar yok, sadece tamir el işi. Siber ordu değiliz ama bekçi gibiyiz. Firewall, patch, log, geceyi biz temizleyiz. Biz beyaz şapka, geceyi aydınlatırız. Sistemi savunuruz, düşmana darbe indiririz. Kodla konuşuruz fakat kötü yoldan uzak. Güvenlik duvarı biziz, durdururuz her sızmayı vak vak. Biz beyaz şapka, geceyi aydınlatırız. Sistemi savunuruz, düşmana darbe indiririz. Kodla konuşuruz fakat kötü yoldan uzak. Güvenlik duvarı biziz, durdururuz her sızmayı vak vak. Social link tuzak ama biz eğitim veririz. Çalışana anlatırız, kimse falan tıklamaz bizden iz. Şifre yönetimi, iki faktör fazlasıyla. Güvenlik zinciri sağlamsa kimse kırmaz kapıyı asla. Sleuth gibi iz süreriz, loglarda iz bırakan. Zafiyet görünce koşarız, tamir eden kahraman. Adımız temiz, niyetimiz net ve berrak. Beyaz şapka kafa, kötü niyete set çeker akak. Karanlıkta fener, ağda ışık oluruz. Etikle hareket, dünyayı koruruz. Gözler arkada değil, herkes güvende uyur. Biz vardıkça sistemler daha rahat durur. Biz beyaz şapka, geceyi aydınlatırız. Sistemi savunuruz, düşmana darbe indiririz. Kodla konuşuruz fakat kötü yoldan uzak. Güvenlik duvarı biziz, durdururuz her sızmayı vak vak. Biz beyaz şapka, geceyi aydınlatırız. Sistemi savunuruz, düşmana darbe indiririz. Kodla konuşuruz fakat kötü yoldan uzak. Güvenlik duvarı biziz, durdururuz her sızmayı vak vak. Sır değil bizim işimiz, şeffaflık en büyük silah. Kırmak değil korumak, sözümüz bu, başka lafa gerek yok daha. Beyaz şapka tak gel el ele verelim. Siber dünyayı daha güvenli yarınlara beraber taşıyalım. Biz beyaz şapka. Biz beyaz şapka. Biz beyaz şapka.